Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Eve gidiyoruz anneciğim.
Evet. O küçük almışsın bana. Ama dondurma almadığın için.
Ne almadım?
Dondurma almadığın için.
Anneciğim dondurma alamayız. Baksana hava çok soğuk. Üşüdün mü? Üşüdün değil mi?
İstemedim.
Üşüdün. Hadi şimdi sen yürü.
Şimdi dondurma istiyorum.
Anneciğim geç önüme, geç önüme. Anneciğim <clears throat> sence bu soğukta dondurma yenir mi? Yenmez. Değil mi? Hadi koş bakalım, biraz hızlı koş. Bak burası çok esiyor.
Evet.
Annem.
Bak orada ekşi yüz vardı.
Ekşi yüz mü?
Evet.
Tamam, abini arayalım. Akşam gelince ekşi yüz alsın sana, olur mu?
Biliyorum.
Abinin yanına mı gitmek istiyor? Ama abinin yanı çok karabalık ki. Of.
Anne suyu içeride.
Ekşi yüz mü? Bakkalın içinde.
Ama bakkalın içinde
He?
Bakkalın içinde ekşi yüz yok.
Yok mu?
Yok.
Ben bilmiyorum. Alıp yiyen sensin. Ekşi yüz nerede var nerede yok ben bilmiyorum. Sen biliyorsun. Masal elini sürme anneciğim. Elini sürme. Masal. Hadi hızlı yürüyelim mi? Efe uyandı. Şimdi ona götürüp bir abur cubur verelim. Sürpriz yapalım, olur mu?
Bana da.
<clears throat> Sürpriz yapalım mı ona? <coughs> Ay ben de hasta oldum anneciğim.
Anne, ben biraz
Duymuyorum ki, biraz yüksek sesle konuş.
Anne ben biraz
Duymadım, duymadım. Duymadım ki duymadım.
Ben biraz
<laughs> Duymadım da duymadım.
Anne.
Anne. <laughs> Duymadım.
Ne?
Ne yapayım?
Anne arabanın ışığı açık değil.
Allah Allah, ışığı, zaten ışığı açık olamaz çünkü sahibi onu park etti gitti.
Kimler gitti?
Duymadım da duymadım. <laughs>
Anne bana bir gelmedi mi?
Sana cips almadım mı? Gel bakalım, evde bakacağız poşette. Gel gel gel. Hızlı hızlı. Bak içinden bir sürü abur cubur çıkarsa ne yapacaksın? Hızlı yürü ama hızlı. He Masal? İçin Masal. Ay araba geldi sandı, ödüm koptu. Yürü yürü, hızlan hızlan hızlan. Hızlan. Duymadım da duymadım. Eve gidiyoruz, tamam mı? Masal tamam mı?
Ay Masal kendi kendine şarkı söylüyor. <laughs> Söyle biraz yüksek sesle söyle, duyayım, bir daha yap. Masal, Masal, Masal. Bana bak, bana, bana, bana. Lütfen, lütfen, lütfen. Anne. Ah, yakaladık. Kaçak. Hadi.
Anne ben
Hadi. Ha? Geliyorsun hadi. Yok, eve gidiyoruz aşkım, geç oldu.
Çekecek miyiz?
Bir de hava çok soğuk. Evet. Bir de video çekeceğiz. Eda'ya acı biber vermem lazım. <laughs> Masal hadi ablanı çağır anne.
Anne çok biraz çok üzüldüm.
Üşüdün değil mi? Hadi eve gidiyoruz. Hadi bay bay kızlar. Görüşürüz. Masal az önce nasıl bir masal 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 masal. Aa, kaçtı, kedi kaçtı. Masal masal. Kaçtı. Masal onu yakalayamadı. Masal onu yakalayamadı. Masal bakayım o eline. Lütfen lütfen bana da göster. Lütfen. Masal. Masal. Lütfen anneciğim. Beni sevmiyorsun o zaman.
Anne.
De bak bakalım, yap bir tane bir tane yap. Böyle nasıldı? Şöyle mi? Şöyle mi? Şöyle.
Anne öyle değil.
Nasıl? Böyle. Şöyle mi? Şöyle.
Öyle öyle.
Nasıldı? Bir daha yapsana. Bana göster. Hayır, şu an çekmiyorum seni. Bakayım.
Böyle.
<laughs> Şöyle mi yaptın? Nasıldı böyle? Şöyle.
Şunu kapat. Şunu kapat.
Nasıl nasıl? Dur dur. Bakayım.
Anne.
Ama o baş parmağın kapalı olması gerekmiyor mu?
Gerekmiyor anne.
Şu parmağını kapatman gerekmiyor mu şu?
Yok yok.
Ha, üçlü mü oluyor? Şöyle mi? Şöyle.
Öyle yapamazsın, parmağın ağrıyor.
Şöyle, şöyle.
Öyle değil, böyle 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 böyle.
<laughs> Ha, o ama ben yapamıyorum, görmedin mi? Nasıl yapacağız? Şöyle mi? Şöyle. Şöyle.
Anne öyle değil, şöyle şöyle anne şöyle.
Şöyle, şöyle.
Anne böyle.
Şöyle, şöyle.
Anne böyle. Anne böyle.
Şöyle.
Bak böyle.
Olmuyor, parmaklarım olmuyor. Ne yapayım? Şöyle, şöyle. Şöyle.
Böyle.
Şöyle, şöyle. Anam parmağım da küçük çıkmış telefonda. <laughs> Oldu mu?
Eda böyle yapsana.
Eda yap. Eda şu an taşıyor eşyaları, dur. Çok gezdi o bugün. Gezmedin mi? Saat kaçtan beri dışarıdasın? Masal hadi yürü. Yakalıyorum Masal'ı ben şimdi. Uuu, Masal. Asansöre bas. <coughs> Ay, ışıkta bu telefon niye böyle oluyor ya? Hadi gel. Masal. İşaret yapıyorum. Şöyle.
Öyle değil, böyle.
Şöyle. Bak.
Böyle.
Tamam aynı bak, şunu kaldırdım bak. Şu. Şöyle.
Hayır böyle böyle.
Anne bak böyle.
Şöyle.
Bak anne böyle.
Şöyle. Masal masal masal.
Böyle.
Masal masal.
Böyle.
Şöyle şöyle.
Böyle.
Ay Eda Nur. O. <laughs> Niye sinirlendi ya? Tamam özür dilerim yaptım. Şöyle mi? Şöyle, şöyle. Şöyle. Tamam şöyle. <laughs> Göster bakalım. Böyle değil mi? Böyleyse ne yapacağım? Ay triplenmiş benim güzel kızım. Hadi eve geldik hadi. Kapıyı çal bakalım aşko. Ha? Evet, evde cips var mı? Çal bakayım kapıyı kim açacak?
Cipsler yok mu?
Acılı mı?
Acılı
Acılı şey, acı biber koyacağız üstüne, masala yedireceğiz. Kapıyı çalsana annem. Ben geldim de, kimse yok mu de.
Kimse yok anne.
Allah Allah, al aç. Kapıyı aç. Al.
Anne.
Büyük büyük olan, büyük olan, büyük olan, büyük olan o yukarıdakinin. Bak büyük anahtar ha. Evet. Gözünü niye sokuyorsun oraya? <laughs> Aç, aç.
Bekle anne, bekle anne.
Dur ben takayım sen çevir. Dur. Ah.
Anne.
<laughs> Aferin ablası ya. Sabahtan beri bize kapı açıyor ya. Açıyor desek. Efe nerede, uyandı mı? Efecan. Aşkım. Efe, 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 Efe. Aa! Efe günaydın annem. Efe günaydın annem. Günaydın. Sen ağladın mı anneciğim? Ha? Oy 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 oğluşum hasta. Ben hasta. Masal. Masal hadi gel bay bay yap arkadaşlarına annem.
Anne.
Hadi. Meryem çıkar gelsin. Hadi. Hadi gel bay bay yap bitirelim. Efecan, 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 Efecan. Efe. Hadi bay bay yap.
Anne niye açın?
Getireceğim şimdi. Hadi bu videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda da cipslerini getireceğiz. Hadi.
Bay bay arkadaşlar.
Efe bay bay yap Efe. Masal bana bak Masal. Hadi bay bay yap. Masal hadi annem.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Ay benim oğluşum da bay bay yapmış. Aferin benim oğluma. Annem ya. Oh bir tane daha öp. Masal benim yerime öp. Hadi bir tane daha öp. <laughs>